Aliağa Belediyesi ve Dokuz Eylül Üniversitesi İşbirliği ile hayata geçirilen Mesleki ve Çevresel Hastalıklar Hastanesi'nde çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir. Çalışmalar kapsamında acil binasının olduğu C blokta yaklaşık beş yüz ton demir işlendi. Dün akşam on yedi itibariyle beton dökümüne başlandı. Şu ana kadar iki bin beş yüz metreküp beton döküldü. Gün sonu hedefimiz burada üç bin metreküp beton dökmek. Onun dışında A ve B blokta ısı yalıtımı çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Isı yalıtımından sonra tekrar demir donatı imalatına geçilecek. elli iki bin dört yüz altmış dört metrekarelik bu inşaat, toplam inşaat alanının hastanemizi en kısa sürede bitirip halkımızın hizmetine sunmayı amaçlıyoruz.